Birlikte Survival sezonun yeni bir bölümündeyiz. Bugün bölümün 3. bölüm olması lazım. Şu an skinimi değiştirdim. Şurayı kapattım. Ve yani başka yaptığım fazla bir şey yok. Böyle bir yeni bir başlangıç yaptık. Şuradan artık bugünlük maden yapacağız. Yani yapacağız. Bugün madenlik için shovel'a ihtiyaç yok. Şunlara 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 ihtiyaç yok. Kazmaya ihtiyacımız var. Şundan alalım. İki tane alalım. İki tane, üç tane de bundan alalım. Tamam, şunu geç. Bir tane pickaxe veya buraya da bir tane daha pickaxe. Tamamdır. Şimdi madenimize gitmeye başlayalım. Şuraya, evin şurasına güzel bir maden açmak istiyorum cidden. Şuraya şöyle giden güzel bir maden açacağım. Videolarım artık 15 dakika ya da 10 dakikalar ya da 12 dakika fazla geliyor. Sezonuma bayağı görüntüleme gelecek. Ve şu an bir aboneyiz. Cidden güzel oldu. Ve direkt bununla başlamak tam bir cenabetliktir. Aston. Hala taşa gelemedik. Çünkü tamam bir taş. Şu an tam bir cenabetiz biliyor musunuz? Şu an topraktan bol ne var ki? 25 toprak kazdım haydi lan. Daha 4 ton 5 ton oldu. Daha fırın yapamadım. Bilmem kaçıncı bölüme geldim. Daha fırın yapamadım kardeş, bu ne? 8, 9 haydi biraz daha kazalım. Ha tamam, işte sonlara geldik. Şu kazmayı en azından bitirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi canı bayağı bir gitti. Şimdi canı sıfırlanacak neredeyse. Bunu da kırayım. Anne şimdi 4 tane daha kıracağım. Bundan sonra 2 tane daha kırabilirim. Hatta bunu da kırayım, bitti. 22 tane bayağı elde etmişiz. Bakın kolum yanıyor. Yanan kol. Ben daha Survival'da ilk kez oynuyorum. Ben bunu Creative'de oynamıştım. Koymaya hazır mısınız? Koydum. Oley! Tamam, artık taş item yapmaya başlayalım. İtem. Çok güzel söylüyorum. İtem. Alalım. Stick yarat. Oh yeah baby, come on. Shit. Cidden diyorum shit. Şuradan ay, etlerimizi alalım diyeceğim. Etlerim gelin buraya. İkisi de kollu.
Etin birazı burada pişsin, birazı da burada pişsin. Bunun birine tahta kazma, birine de stick atalım. Stick al. Benim bunlara ihtiyacım yok. Slab da alalım biraz. Şimdi şuraya bir stick. Bir tane de bu. Şurası. Bir tane de bundan koyalım. Şimdi gidelim. Biraz ağaç keselim. Bir dakika. Ağacı yumrukla kıracağım. Aha. Fark var şimdi aramızda kocaman bir fark var. Şimdi bak bağıracağım biraz. Sesimi yükselteceğim çünkü abi nasıl ağaç kesiyorum ben ya. Sesimi biraz yükselteceğim çünkü şu an içeride müşteri var. Şu an içeride. Şu an ben zaten annemin dükkanındayım. Annemin dükkanında çalışıyorum. Şu an annemin dükkanındayım. O yüzden şu an annemin dükkanında olduğum için de yani şey yapamam. Çok fazla bağıracağım. Çünkü sesler az geliyor. Benim sesim çok az gelmiş. Ben kendi videolarımı izliyorum ama yine de atıyorum. Benim çektiğim birkaç video var. Neden silinmiş la? İki video stokladım. Normalde ben böyle oynamıyordum. Değişik değişik videoları stoklamıştım ben. Ama en azından fazla gelişemedim. Fazla geliştirmemişim yeter. Ben skin mikin oynadım kafana. Koyun. Neredesin? Koyun kafana pickaxe geçiririm ha. Gel buraya koyun. Koyun gel buraya. Kafana pickaxe geçirttirme bana. Sinirlendirtmeyin beni. Allah Allah. Gece olunca artık uyuyacağım. Alalım. Allah Allah. Şey yok mu ya? Bir tane daha koyun. Evet, bir tane daha koyun bulalım da şuraya yatalım. Ana etimiz gitmemiş değil mi? 3 tane et. 2 tane et. Oh yeah baby. Slab'lerin çoğunu alalım. Slab'lerin bir 19 tanesi yeter lan. Abi odunu odunla pişirme. Şuraya tüm odunları koy. Şuraya bütün slab'leri koy. 13 slab yeter de artar bile. Şimdi biraz stick yapalım diyeceğim de. Stick için tahta lazım. Tahta için odun lazım. Allah'ım yarabbim. 5, 6 tamam.
Tamam.
Yapabildiğim kadar yapıyorum. 8
Tane mi? Tamam, eve döşe. Benim hiç öyle düzen müzen alışkanlığım yoktur. Öyle kafama göre rastgele takarım. Koyarım. Yaparım yani. Her bir istediğim yaparım. İçimden ne geçerse onu yaparım. İçimden ne geliyorsa onu yaparım ben ya. Öyle bir insanımdır. 17 torç mu? Daha madene gitmeye hazır değilim. 21. Haydi. Biraz inelim.
Neyse ki kendisi oldu. Geldi,
Ya ben nereye gidiyorum? Burada mı madenim?
ve kardeşi var. Ve dediğim gibi
Şuraya bir tane. Şuraya bir tane.
verdim.
Kazmaya başlayalım. Baltada yapacağım. Ağaçlar keseceğim. Bir sürü meşale yapacağım. Daha oyunda gelişmemiz gereken bir sürü olay var. Oy. Yere geldim artık. Bak kanalıma lütfen abone, like, her bir şey gelsin ya. Her bir şey ya. Sizin istediğiniz tek şey bu. Ben dışarıdakiler hava atmak istemiyorum. Yani ben kendimi sadece mutlu etmek istiyorum. Bu aralar çok sinirleniyorum. Kanalımı açtım. Belki like'lar gelir. Bir abonelerim olur diyordum. Fazla gelirse beni çok çok mutlu edersiniz. Ama bu aralar çok üzülüyorum artık. Bakın beni yormayın. Pixel bu videolarım da artık gelecek. Beni bu kadar çalıştırıyorsunuz. Hiçbir emek sarf etmiyorsam niye ben bu kanalı açtım ki? Kapatırım direkt. Açmasını biliyorsam kapatmasını da biliyorum.
Çocuk annesine zaten
Açmasını biliyorsam kapatmasını da biliyorsun derler de. Desinler.
Yok tamam ortada ben şey demiyorum. Kapıyı zorlanması yok. Kapı zorlanması
Bakın sadece ben mutlu olmaya çalışıyorum. O yüzden kanalı açtım. Bak, zaten bugün babam beni sinir etti. Herkes sinir ediyor beni ya. Bakın sadece mutlu olmaya çalışıyorum. Kanalımı açtım. Sizin için videolar çekiyorum.
Ben oyun oynamayı seven bir insanımdır. Aa, demir bulduk, yaşasın. O kadar kazdık anca demir çıktı. Ama bayağı çıktı ya. Evet bayağı çıktı. Woohoo, yaşasın. Demir bulduk. Kaç tane bulmuşuz? 4 demir. O da bir şeydir. Şuna bak. Bir sıcak olmuş. Yavaştan yavaştan madenlere gidiyoruz. Hiç kömür çıkmadı, yaşasın. Yapay kömür yapıyorum ben bu aralar. Bana bir kere var ya, çok tesadüfen bir şey geldi. Yarım saattir madene indim var ya. Hiçbir şey çıkmadı. Var ya, yapay kömür yaptıktan sonra bir sürü meşale yaptım, bir sürü yapay kömür yaptım. Sonunda demir, ama sonunda kömür çıkmaya başladı. Ne tuhaf bir olaydı ya. Keşke videosunu çekip ataydım lan. Çok gülmekten öldüm bildiğin. Yok yaptım tabii gülmedim de. Cidden çok tesadüfen bir olaydı. Yeter artık, o meşale vardı. Şurada bir iki eksik kıracağım derken kırıldı. Tamam. Arkadaşlar. Şu evime gideyim, videomu bitireyim. Bugün bu videonun adı da maden. Cidden çok güzel bir video attım. Cidden çok güzel bir video çıktı. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Hoppa yeme tap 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 tap. Yeni skinim de oldu ya. Hatta bir kere de göstereyim. Hatta dur, onu kapatmayacağım. Options. Game. Hop. Vehe! Yani skinimin önü nasıl? Elbette ki de güzel. Wow. Skinim güzel mi değil mi? Hemen söyleyin çabuk. Ben bunu kullanacağım artık. Değiştirmeyeceğim. Bugünlük videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.